Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynayacağız. Yani her zaman Brawl Stars oynuyorum. Artık Brawl Stars'tan bıktım. Bir de Brawl Stars'a yani telefonda bir sıkıntı çıktı arkadaşlar. Brawl Stars silindi gördüğünüz gibi. Onu da indireceğim birazdan. Şimdi Subway Surf oynayalım arkadaşlar. İlk önce şu karakterler var. Yani karakterlerim bu şunlar arkadaşlar. Bakın şu Jack var. Tricky var, bir de şu Tugboat var yani kostümlü. Şimdi geçelim arkadaşlar oyunumuza. Şunu basayım da. Hızlanalım. Şunu da aldım. Birazdan kaykayı da basacağım. Ay. Ya telefon ne yapıyorsun ya? Ben telefona dokunmuyorum. Neyse. Ay, telefon senin ananı. Şöyle kaykayı basalım. Şunu da alalım. Bu arada ben videolarda e, fark ettiğim yani birazcık sessiz oluyorum. O yüzden özür dilerim arkadaşlar. Bayağı bir sessiz oluyorum. Bu arada arkadaşlar yarın Brawl Stars videosu gelecek. Yani Brawl Stars'ı bir indireyim. Brawl Stars videosu gelecek arkadaşlar. Bayağı güzel videolar yapacağım yani. Şunu almalıyım. Okey. Arkadaşlar o yukarıdaki şeyleri neden alıyorsun derseniz, onlar şey yani Brawl, yani Brawl Stars'ta Brawl Pass gibi bir şey var ya, hani jetonlar topluyorsunuz. Yani onları toplayarak da böyle bir Subway Surf'te bir Brawl Pass gibi bir şey var. Bu arada daha demin kaçırdım onu. Subway Surf'te Brawl Pass gibi bir şey getirmişler. Böyle doksan beşte karakter veriyor, ellide kaykay veriyor. Yani anahtarlar falan veriyor yani böyle böyle şeyler. Onları da toplayarak Brawl Pass gibi bir şey yani. Onları da toplayarak şey yapabilirsiniz. Kendinizi daha da prolaştırabilirsiniz. O yüzden ben onları toplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Onlar bana lazım. Yani onlar da altın, anahtar, e, kaykay ve karakter alabilirsiniz.
Hani o böyle bazı arkadaşlar bilir yani ilk başlayınca böyle kırmızı şeyler oluyor ya, yanda da mavi. Daha demin hani basmıştım ya, havada uçtum. Yani ondan falan da veriyor yani. O yüzden o mavi e, kuruş gibi şeyleri toplamayı ihmal etmeyin. Dur. Anahtarımızı da alalım. Bu arada karşıma çıkmıyor ha o şeylerden. Mavi, mavi kuruş gibi şeyden. Aha. Ve okey. Gördüğünüz gibi bir Brawl Pass gibi bir şey atladım. Bu arada görevleri de tamamlıyorum ha yavaş yavaş. Bu arada görevler ne işimize yarıyor diyorsanız, yani her bir üç görev tamamladıktan sonra size şu yukarıda yani bende sekiz x yazıyor ya, ondan size artı bir x veriyor. O da arkadaşlar sizin daha hızlı e, e, hızlanmanıza yardım ediyor. Yani o yüzden ben de görevleri yapıyorum. Şu anda bende on altı x yazıyor ama bende normalde şey yani sekiz x. Şimdi şu roketi alalım. Ben bu arada Subway Surf'e bayağı bir alıştım ya. Yani Brawl Stars çok az oynuyorum. Bin paraya ulaşacağız ha. Bir de rekorumu kıracağım ben. Rekorum altmış üç bin falandı yani. Şu anda elli dokuz bin falan. Şu anda altmış binim. Bayağı bir iyi gidiyoruz. Rekorumu kıracağım ya her gün. Rekoru kırdım galiba. Aynen rekoru kırdım. Ben bayağı bir ilerleyeceğim. Ben bayağı bir prolaştım ha bu Subway'de. Yani Subway Surf'te. Uy, az kalsın ölecektim. Bak en iyi yer burası ya, böyle mıknatısın oluyor ve şuradaki tüm paraları topluyorsun.
Para rekorumu da kırdım ha bu arada. Daha önce hiç bin üç yüz falan olmamıştım. Şu anda bin dört yüz olacağım birazdan. Hatta oldum. bin beş yüz olacağım birazdan. Şöyle şunu da alalım. Allah! Anahtar kullanalım ya. Çünkü ben rekoru yüz bin falan yapmak istiyorum. Yani bayağı bir geliştirmek istiyorum rekorunu. Bu arada bir tane daha o kuruşlu şeyden alırsam bir kademe daha atlayacağım. Kuruşa benzer şeyden. Mavi kuruş. Ben ona bu arada mavi kuruş diyorum da ismi mavi kuruş değil. Şunu alalım. Bu arada benim en nefret ettiğim şey o zıplamalı bot oluyor ya böyle kahverengi. Onlardan nefret ediyorum. Bak şu bot var ya, ondan nefret ediyorum ya. Hiçbir işime yaramıyor. İşe yaramaktansa bana yani Allah, okey. Şurayı seviyorum ya ben. yüz bin oldum bu arada. Altın aldım. Allah senin cezanı ver. yüz kırk üç bin. Kutumuzu açtık. Spike'ın gitarı çıktı. Bu şuradan iki yüz elli beş, şuradan bin, şuradan da üç. Okey. Bayağı bir altın kastım ha yalnız. Şu arada bazıları, bazı insanlar şöyle bir kostüm oldu ya. Mesela bir karakterin bir kostümü var ya, ikinci kostümü de alıyor ve hangi kostümü seçeceğinde kararsız kalıyor. Ben öyle, ben öyle şeyleri sevmiyorum yani. Karaktere sadece bir kostüm iyi. Yani bir karaktere sadece bir kostüm olsun. Yani ben mesela şu anda bu bunu almayacağım yani. Oyuncak tarbotu almayacağım ben.
Bu arada görevlere bakalım. Bir tane varmış. Bu ne lan? Dur dili değişim bakayım. Bu neymiş? Bu ne? Dur. on saniyede yakala. Yaparım ki. Hı. Dünyanın en kolay göreviydi bak. on saniyede yakalan. İki hover izim gizemli kutu topla. Tek bir oyunda otuz kez yuvarlan. İki hoverboard kullan ve otuz kez yuvarlanmayı yapabilir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Şimdi şu hoverboard'u seçelim. Sonra şu mıknatıs. İki hoverboard kullanmamı istiyordu. Gizemli kutu bulabilirsem iyi olacak. Alamadım ya. Gizemli kutu şey ya, o rengarenk kutular galiba. Aynen o. Bir görev daha tamamlandı. Kolay görevler. Ama yirmi hoverboard'um kaldı. Bu da şey yani sıkıntı. Burada gizemli kutu gelmiyor. Kutu gelmiyor bu arada. Gizemli kutu. Zaten kutuyla gizemli kutu aynı şey değil mi? Yani neden ismini gizemli kutu koymuşlar yani? Normal kutu koysalar daha iyi olurdu. Havada uçan paralar bu arada ilk defa görüyorum.
Arkadaşlar isterseniz ben hemen biraz kasayım geleceğim. Arkadaşlar şimdi öldüm. Bayağı bir kasmıştım yalnız. Bayağı bir kasıyorum. Bu arada rekorum nereye kadar geldim? Buraya kadar. otuz birinci haftada. Şimdi yine girelim. Bu video birazcık uzun olacak galiba. Çünkü on iki dakika oldu. on beş dakikada bitirmeyi düşünüyorum. Şu anda on üç dakikadayız. Video kesmediğim yerleri de yapsaydım şu anda on dördüncü dakikadaydık. Çünkü bayağı bir ilerlemiştim. Ay daha alamadım şu roketi. Neyse. Bana zaten altın önemli değil. Skor önemli de roket alınca skorumuz da bayağı bir hızlı şey oluyor. Ya niye sağa sola gitmiyor lan bu? Çıldıracağım. Senin gibi telefona ne diyeyim şimdi ben? Bak şimdi senin gibi telefona ben ne diyeyim şimdi? Allah'ın belası ya. Bir de gizemli kutu gelmiyor ya. Yani şu kutular gelse, yani şu iki bin üç yüze ben bu telefonla oynayamıyorum, yemin ediyorum ya. Bu telefonu ben satacağım yani. Ben bu telefonla artık yapamıyorum. Videoyu zar zor çekiyorum. Nefret ediyorum bu şeyden, telefondan artık ya. Eskiden çok seviyordum, şimdi nefret ediyorum. Üf. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars videoları, yani başka içerikler falan da yapacağım. Yani Call of Duty Mobile videoları falan da yapacağım. Allah senin cezanı vermeyi. Ben skate'e basmıyordum. Ya yemin ediyorum çıldıracağım ya. Ya şu telefondan nefret ediyorum ya. Ya kendi kendine şey yapıyor. Çıldıracağım artık. Hani videoda sövmek istemiyorum da normalde sövüp batırmıştım şimdi. Şaka yapıyorum ben, sövüp batırmamıştım. Neyse. Yani sinir ediyor. İnsanı sinir eden bir telefon. Allah senin cezanı ver. Orada şimdi yorumlara yazacaksınız ki abi kendin noobsun, telefonu suçluyorsun. Yeter artık, yeter artık falan. Ben kendim noob mu? Daha demin kendi rekorumu nasıl geçtim ha? Yani bayağı bir çıldırmalık bir şey. Şuna bak, yani kutu bile vermiyor lan. Aha aha şunu alalım. Şu bize önemli arkadaşlar. Onlar önemli. Bak o önemli. O mavi kuruşlar önemli. İyi ki skate'e basmışım var. Yoksa gitmiştik. Bu arada arkadaşlar şu zıplamalık altın veren yerler daha çok altın veriyor. O yüzden ben oraları tercih ediyorum. Ama polisler geldi. Çıldırma keyifsi. Bu arada şu roket gelince şu altınları bayağı bir seviyorum yani. Benim işime altın da yarıyor. Bu arada daha demin benim işime altın yaramıyor, skor yarıyor dedim de. Altın da önemli yani. Ben altın kasıyorum. Bayağı bir altına ihtiyacım var. Yani fazla fazla altın kasıyorum ki yeni şeyler falan gelince hepsini alabileyim. Hepsini değil de yani bir tanesini alabileyim yani en az. Bak yine şunu aldım var ya, çıldırıyor. Şunu seven arkadaşlarımız da var yani. Onlara neyini seviyorsunuz ya şunu? Bak şurada magnet bayağı bir gidiyor bak. Tüm altınları topluyor. Bak şurada da iyi gidiyor. Aha. Ya alamadım ya. Öf neyse. Ben niye buradan gittim?
Ya telefon. Allah belanı vermeyin senin. İki kat para istiyorum. Hey. Olmuyor. Şerefsiz. Şerefsiz Subway. Bu arada eskiden çocuk... Aha oldu. Video bitsin arkadaşlar, devam edeceğim. Arkadaşlar geldim, videoyu izledim ama iki kat para gelmedi yani şerefsiz Subway. Bunu da her yerde belli ediyorum arkadaşlar. Subway Surf şerefsiz. Yani arkadaşlar bir de daha demin yani Brawl Stars'ta daha demin derken eski yani dün e, Brawl Stars'ta dün Brawl Stars'ta mega kutu açtım arkadaşlar. Yani iki aksesuar, iki yıldız gücü vardı. Hiçbiri çıkmadı. Gördünüz. Yani bu arada Supercell arkadaşlar yani bu zamanlar cimrileşiyor. Yani aksesuar yıldız gücü bile vermiyor. Yani aksesuar bile vermiyor. Yani karakter vermese derim tamam yani karakter birazcık zor çıkıyor da aksesuar bile vermiyor yani. Yani ücretsiz kutu, büyük kutu, mega kutu açtım aksesuar bile çıkmadı yani. Yani cimri Supercell. Supercell her bu zamanlar çok cimrileşti arkadaşlar. Bu arada karşıma kutu çıkmıyor. Sinirlerimden bozuldu. Kutu çık. Kutu. Aa kutu. Ya bana kutu gerek kutu vermiyor. Yani şu kuruş gerek kuruş. Senin gibi telefonun ben ta. Yemin ediyorum çıldıracağım ben. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle Subway Surf, Brawl Stars yani değişik değişik içerikler videolar istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Mesela yani bay bay.